Merhabalar, Ballı Lezzetler YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere börek tadında kat kat inanılmaz derecede lezzetli bir poğaça tarifi hazırladım. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Poğaçanın hamuru için ilk olarak bir su bardağı ılık suyu, bir su bardağı ılık sütü yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir yemek kaşığı şeker, bir paket instant maya ekledim. Maya ve şekerin erimesi için spatulamla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekleyerek hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlayacağız. Ben bu tarifte beş su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Sizler de ununuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamuru yoğurma kabının içerisinde kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine aldım. Şimdi tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Sizlere de hamurunuzu mutlaka çok iyi bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu aşamada hamuru ne kadar pürüzsüz bir kıvamda yoğurursanız o kadar kolay açılacaktır. Hamuru tekrar yoğurma kabının içerisine aldım. Üzerine bardağın altında kalan sıvı yağını sürdükten sonra hava almayacak şekilde bir streç filmle örtüyorum ve hamur iki katına çıkıncaya kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamurun mayalanma süresi bulunduğu ortamın sıcaklığına göre değişiklik gösterebilir. Benim hamurum oda sıcaklığında kırk beş dakikada mayalandı. Görmüş olduğunuz gibi puf puf kabardı. Şimdi hamurun maya kokusunu almak için bu şekilde toparlıyorum. Daha sonra hamuru tezgahımın üzerine aldım. Yuvarlak bir form verdikten sonra ilk olarak ortadan ikiye ayırıyorum. Ardından on eşit parça olacak şekilde kesiyorum ve kesmiş olduğum hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bu tarifte on tane beze hazırlıyoruz. on tane bezeden yirmi tane poğaça elde edeceğiz. İnanılmaz derecede lezzetli bir poğaça oluyor. Tarifimi bana güvenerek sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz.
Bezeleri bir tabağın içerisine aldım. Üzerinin kurumaması için temiz bir poşetle örterek kenara kaldırdım. Bir tanesini de tezgahımın üzerine aldım. Üzerine bol miktarda un serpiştirdikten sonra oklavamla açmaya başladım. Hamurumuz o kadar yumuşacık bir kıvamdaki bu aşamada kolaylıkla açılıyor. Ben hamur açmakta zorlanmadığım için bezeleri hazırladıktan hemen sonra yufkayı açmaya başladım. Eğer sizler yufka açmakta zorlanıyorsanız bezeleri hazırladıktan sonra üzerini örterek on beş dakika kadar dinlendirin. Bu sayede yufkayı daha kolay bir şekilde açabilirsiniz. Yufkayı kısa süre içerisinde kocaman bir şekilde açtım. Yufkayı açmaya başlamadan önce üzeri için yüz yirmi beş gram tereyağını eritmiştim. Şimdi eritmiş olduğum tereyağının üzerine bir çay bardağı da sıvı yağını ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra yufkanın üzerine sürüyorum. Daha sonra yufkayı ortadan ikiye böldüm ve bu şekilde katlıyorum. Yufkayı bu şekilde katlayarak poğaçamızı hazırladığımız için börek tadında kat kat üzeri pul pul dökülen inanılmaz derecede lezzetli bir poğaça oluyor. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Yufkayı katladıktan sonra hamurun bir kenarına çikolata sürüyorum ve çok sıkı olmayacak şekilde sarıyorum. Bu arada ben tarifimde çikolata kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz sizler peynir veya kaşar peyniri kullanarak da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Şimdi kalan bezeleri de aynı şekilde açarak poğaçayı hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Bu tür poğaçaları çok sık hazırlıyorum. Yufka açarak hazırladığım poğaçalar inanın aşırı derecede lezzetli oluyor. Bu arada kanalımda daha önceden yayınlamış olduğum birbirinden lezzetli ve tam ölçülü birçok poğaça tarifi var. Dilerseniz onlara da göz atabilir. Hangi tarifim hoşunuza giderse onu hazırlayabilirsiniz.
Yine keyif alarak severek hazırladığım tariflerden bir tanesi oldu. Poğaçaları hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Daha sonra tepsinin üzerini temiz bir bezle örterek oda sıcaklığında yarım saat mayalanmaya bırakıyorum. Yarım saatin ardından gördüğünüz gibi poğaçalar puf puf kabardı. Poğaçaların üzerine sürmek için bir tane yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı sütü ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra poğaçaların mayasını söndürmeden dikkatli bir şekilde üzerine sürüyorum. Bu arada tam da bu aşamada fırınımı da ısınması için ayarladım. Poğaçaların üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra biraz daha haşhaş serpiştiriyorum. Daha sonra da ısıtmış olduğum alt üst ayardaki yüz seksen derece fırına pişirmeye götürüyorum. Poğaçalar güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Şimdi fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra hemen doku testine geçiyorum. Zaten ne kadar yumuşacık olduğunu görüyorsunuz. Hemen bölerek iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. İçi kat kat bir poğaça oldu. Kesinlikle içerisinde hamurlaşma olmadı. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Poğaçayı elime aldığım an üzeri pul pul dökülmeye başladı. İçinin katlarına da bakar mısınız? İnanın her katı tek tek sayılıyor. Poğaça pişerken içerisinde kesinlikle hamurlaşma olmamış. Bence poğaçadan çok daha fazlası ortaya damak çatlatan bir lezzet çıktı. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.